Hiçbir zaman Filistinli kardeşlerimizi ve Filistin davasını e, yalnız bırakmadık. Bundan sonraki süreçte de e, yalnız e, bırakmayacağız. Dayanışmamız sürecek ve e, görüşmelerimizi e, iftar sofrasında da e, sürdüreceğiz. Tabii Malki'yi özellikle önemli bir dönemde e, ağırlıyoruz. E, Filistin'de on beş yıl sonra e, seçimler gerçekleşecekti. Fakat maalesef İsrail'in Doğu Kudüs'te seçimleri engellemesi sebebiyle bu seçimler ertelenmek durumunda kaldı. E, ve Dışişleri Bakanlığı olarak yaptığımız açıklamada da e, bunları e, vurgulamıştık. Ve seçimlerin bir an önce gerçekleştirilmesi gerektiğine inanıyoruz. iki bin altı yılında olduğu gibi Filistin'de gerçekleştirilecek seçimlerin e, demokratik ve şeffaf bir şekilde gerçekleşeceğinden de e, şüphemiz yok. O gün tüm uluslararası kurumların, seçimi gözlemleyen kurumların değerlendirmesi de e, bu yöndeydi ve özellikle İsrail'in Oslo Anlaşması'na da bu şekilde riayet etmesi gerektiğini bir kere daha e, hatırlatmak isteriz. Diğer taraftan Filistinler arası uzlaşıya her zaman destek verdik ve bu uzlaşı neticesinde bir seçim kararı alınmıştı. Ama e, seçim e, tarihinin ertelenmesinden sonra da bu uzlaşı sürecinin biz devam edeceğine e, inanıyoruz ve Kudüs'te kardeş, e, Filistin'de kardeşlerimiz arasında birliği, beraberliği görmek bizleri, Türkiye'yi ve Türk halkını e, mutlu etmektedir. Ve tabii Kudüs'te yaşanan, Ramazan ayında yaşanan talihsiz olayları da, İsrail'in saldırganlığını da bugün e, ele aldık. Aynı şekilde İsrail'in Doğu Kudüs ve Batı Şeria'yı işgal etme politikası maalesef Ramazan ayında da hız kesmeden devam etti. Bunları da bugün değerlendirme imkanımız oldu. Ve e, yine Doğu Kudüs'teki yasa dışı yerleşimlerin genişletilmesi ve Şeyh Cerrah'taki Filistinlilerin evlerinin yasa dışı yerleşimcilere devri için yeni adımlar atılıyor. Ve bu evler e, Ürdün Dışişleri Bakanı Ayman Safadi e, de açıkladı. E, Ürdün tarafından yapılıp Filistinli kardeşlerimize teslim edilen evlerdir. Ve şimdi sahte belgelerle bunların İsraillere ait olduğunu iddia etme arsızlığını da gösteriyorlar. Ve gelecekte daha büyük istikrarsızlıklara e, yol açmamak için İsrail'in tüm, tüm bu adımlardan vazgeçmesini e, bekliyoruz. Ve yine Harem-i Şerif'e yönelik kısıtlamalar da bir an önce son bulmalı. Filistinli kardeşlerimizin ibadet özgürlüğüne saygı bekliyoruz.
Ve iki devletli çözüm vizyonundan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz ve bunu aşındıracak adımlardan gerek İsrail'in gerekse e, İsrail'le Filistin davası pahasına ilişkileri normalleştirecek ülkelerin bu prensipten de vazgeçmemesi gerektiğini parametrelerden e, hatırlatmak isteriz. Ve tüm bu gelişmeler ışığında e, elbette e, önümüzdeki süreçte İslam İşbirliği Teşkilatı İcra Komitesi'nin toplanması gerektiğine inanıyoruz. Bugün bunu da kardeşim e, Riyad Malki ile e, ele aldık. Aynı, aynı şekilde e, Doğu Kudüs Komitesi'nin de e, bu amaçla kurulmuş bu komitenin de toplanmasında e, fayda e, var. E, ve e, Kudüs'te büyükelçilik açma kararları e, uluslararası hukuka aykırıdır. Bu yönde karar alan ülkelerin, Kosova başta olmak üzere, bu kararlarını gözden geçirmesini e, istiyoruz. E, bunu buradan bir kere daha çağrıda bulunmak istiyoruz. Tabii <clears throat> Filistin Devlet Başkanı Abbas'ın, Ebu Mazen'in e, Filistin e, konferansı, uluslararası konferansı teklifi vardı. E, seçimden sonra bu konferansın gerçekleştirileceğini e, görüyoruz. Türkiye olarak bu konferansa güçlü bir şekilde e, destek veriyoruz. Bugün ikili ilişkilerimizi de ele aldık. iki bin on sekiz yılında kardeşim Riyad Malki ile e, Türkiye-Filistin Ortak Komitesi toplantısını gerçekleştirmiştik. E, ilkini gerçekleştirmiştik Ankara'da. İkincisini de inşallah bu sene içinde gerçekleştirmek istiyoruz ve ikinci e, bu ortak komite toplantısını Ramallah'ta gerçekleştirmek istiyoruz. Bunu, bu konuda bugün birlikte e, karar aldık. Filistin ekonomisine e, katkımız devam edecek. Bu zorlu Covid sürecinde elimizden geldiği kadar Filistinli kardeşlerimize gerek tıbbi malzeme gerekse e, ayni ve nakdi yardım olmak üzere gerekli desteğimizi verdik.